Selamlar arkadaşlar. Bu video önemli bir video olacak. Geliştirilmiş tüple ilgili konuşacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Geliştirilmiş tüpe karşı değilim. Şimdi arkadaşlar geliştirilmiş tüp takıyorlar arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle geliştirilmiş tüp takıyorlar. Diyorlar ki evet, geliştirilmiş tüp takıyorlar. İş bitti diyorlar. Hayır, öyle olmuyor arkadaşım. Şundan dolayı bu D S G'de burası patlar, şurası patlar, burası patlar, burası patlar, burası da patlar, şurası da patlar, bu plate de patlar. Dolayısıyla bu kısımda plate patlarsa geliştirilmiş tüp buna çare oluyor. Haricinde olmuyor. Şimdi sen kullanıyorsun, kullanıyorsun, geliştirilmiş tüpü patlattın. Yani pardon, kullandın, kullandın, patlattın. Tamam, geliştirilmiş tüpü taktın. Diyorsun ki iş bitti. İş bitmedi ki. Orada sistem kullanıyor bu yağı. Sistem belli bir noktada sıkıştırıyor kendini. Zincirin en kırılgan halkasından işi patlatıyor. En kırılgan halkası burası olduğu için on arızadan sekizi burada oluşuyor. on arızadan sekizini geliştirilmiş tüp çözüyor diyelim. Diğer iki arızayı çözmez arkadaşlar. Diğer iki arıza farklı yerlerde olan arızalar. Şimdi sen burayı geliştirilmiş tüp takarsan arkadaşım ne olur? Buradaki arızayı çözersin ama başka yerden patlatır. Yani şöyle bir şey bu. Yani en zayıf halka burası, sonra burası, sonra burası diyelim. Sonra sırayla oralara yine gidecek. Yani sen bunu taktın diye buradaki zayıf halka patlamayacak anlamı taşımasın. Kesinlikle öyle bir durum yok. Bakın ben size göstereyim. İlla ki geliştirilmiş tüpten e, e, patlayacak diye bir şey yok. Bakın burada testimizi yapıyoruz. Bakın buraya yeni bir aparat koymuş. Hava basıp nereden kaçak var bunu görmek istiyor arkadaş. Evet, hava basacak. Şimdi buradan bir aparat yapmış. Havasını basıyor. Bakın buradan hava geliyor. İşte kaçak burada. Geliştirilmiş tüp taktı, taksa da bir işe yaramayacak arkadaşlar. Kaçak burada. Şimdi burada plate de olabilir. E, contalar da olabilir. Her tarafta olabilir. Ama siz buradaki kaçağı engellediniz diye her şey sağlam gitmeyecek arkadaşlar. Yani siz buradaki kaçağı engelleyebilirsiniz. Gelişir. Bu sefer zincir en e, en zayıf halka neredeyse bu taraflarda yine patlatacak. Yani bu kendi bozulacak. Yani hemen bozulmuyor zaten. iki üç sene, dört beş sene sonra bozuluyor. Kronik bir hatası yoksa. Dolayısıyla bu geliştirilmiş tüp her şeye çare değil. İlk önce onu bilin istiyorum. Sonrasında e, bir de on yıllık, sekiz yıl, on yıl kullandınız diyelim ama çok kilometre yapmadınız. kırk, elli, altmış bin yaptınız. E şimdi geliştirilmiş tüp takayım sorunun bitsin diyorsunuz. Olmaz arkadaşlar. Niye olmaz? Bakın burada ben size göstereyim.
E, ben buradan Çin'den şöyle bir set e, aldım kendime. Bakın burada plastikler var. Bu plastikler normal standart plastik, filtre var, o var, bu var. E, mekatronik yağın içinde bunlar yüksek sıcaklıkta eriyor. Yıllarca kullanınca eriyor. sekiz on sene sonra yağ ile bütünleşiyor. Yani yağ, bunun öz kütlesi yağa gidiyor. Yağ yoğunlaştırıyor. Yani bu plastik eriyor, eriyor. Yağ yoğunlaşıyor. Yağ kararıyor işte. Bunlardan gelen bir şey o. Mesela filtre kapkara oluyor. Filtre artık süzemez hale geliyor. Biz ne yapıyoruz? Yağı değiştirelim, düzelsin. Yağı değiştirelim, düzelsin. Ama yeni koyduğun yağ yine sıcaklıkta zaten erimiş o-ring. O o-ring yani yine bir şekilde şey olacak. Yani o yağla birleşecek. Yani yağla reaksiyona girecek. Yani o-ring sağlam olsa üç sene dört sene belki girmeyecek. Ama o o-ring erimiş artık sekiz sene on sene olmuş. Mesela şu şu çatalların o-ringleri şunlar bunlar eriyor, dışarıya şey kaçırıyor yani. Şuradan e, göstereyim, dışarıya kaçırıyor. Şunlar şu yan tarafta ama burada gözükmüyor galiba. Gözükmüyor galiba. Çatallar. Dolayısıyla e, şey yani bir şekilde kaçak oluyor. Bir şekilde sıkıntı olmaya meydana geliyor. Yani sekiz on senelik olduysa artık şeyiniz, bence böyle bir seti değiştirin. Ama değiştirmeden önce bu arkadaşın yaptığı gibi bir test yapın. Şöyle bir test yapın. Kaçak nerede? Kaçak e, plate'ten mi kaynaklanıyor? Yoksa plastiklerden mi, o-ringlerden mi? E, ya da contalardan mı kaynaklanıyor? Bunları ilk önce öğrenin, ona göre müdahale edin. Ama benim tavsiyem sekiz on sene olmuşsa böyle bir set alın. Yani bir set kırk dolar, kırk dolar şu an. Bir set alın, ben bir tane aldım. Olursa tertemiz hepsini değiştireceğim. Filtresinden tutun, hepsini değiştireceğim. Çünkü bunlar artık on sene olduktan sonra, sekiz on sene bunların şeyi oluyor, böyle un ufak oluyor bunlar. Böyle parçalanmaya hazır oluyor ve sı-, yağ da sıcak olursa artık iyice böyle yağ, yağı da bozuyor. Yani yağı aslında bunlar bozuyor. Yağ ilk önce kendini ısıttığı zaman, e, yağ bozulmasa bile bunlar yağla birleşiyor. Yağ yoğunlaşıyor. Yağ yoğunlaştıkça bu filtreden iyi geçemiyor. İşte aracın performansı düşüyor. Vitesleri atarken işte tam iyi geçmiyor. Yani yeni yağ katsanız da kısa sürede beş altı ay içinde yine o eski yağ gibi olacak. Çünkü bunlar temel ham maddesi bozuk yani. Siz bunları değiştirip yeni yağ katarsanız daha beş sene belki daha beş sene arkanıza bakmazsınız. Ee, demem o ki yani sekiz on yıllık aracınız varsa öyle tas değiştirerek bu işler olmaz. Böyle komple set değiştirin. Ama testinizi yapın. Bunda bir sıkıntı yoksa bunu değiştirmeyebilirsiniz. Plastik aksamını mutlaka değiştirin.
Yani mutlaka plastik aksamı değişmesi gerekiyor. Çünkü plastik aksamı yağla reaksiyona giriyor, yağı bozuyor. Yağ da sıkıntılara neden olmaya başlıyor. Onları daha önceki videolarda anlattık. Yani bu sekiz on senelik aracınız varsa mutlaka komple bir revizyon yaptırın. Yani illaki bozulana kadar bekleyebilirsiniz. Nerede bozuldu alıp götürün. Yani e, sadece yağını değil, sadece şeyini değil, böyle komple bir revizyon yaptırın. E, herkese iyi günler.